Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi gençler size Özdebir'den çok güzel bir tane çember sorusu çözeceğim. Zaman kısıtlı olduğu için üç dakikaya sığdırmak için biraz hızlı konuşacağım gençler. Bize iki tane çember verilmiş. Bunların merkezleri burada verilmiş. O zaman diyorum ki bak ben şurayı birleştirdim. Bakıyorum ki bu benim yarıçapım, hem soldaki için yarıçap oldu hem sağdaki için yarıçap oldu. O zaman bu kiriş buradan ne olmak zorunda? doksan derece. O zaman buraya A birim dedim. Buraya A bir dedim. O zaman yarıçapım bana oldu iki A. Geldim buraya ne yaptım? Bir iki tane iki A'lık yarıçap çizdim. Sebebi ne? Bak dik üçgen var. Hipotenüsün yarısı olan bir kenar var. O zaman ne biliyorum? Bu benim için otuz altmış doksan özel üçgeni. O zaman burası otuz derecedir. Burası altmış derecedir. Şimdi aynısından geldim buraya da uzattım gençler. O zaman burası da bana altmış derece. Şimdi burası komple yüz yirmi derece mi oldu? Sağdaki çevre açıdan dolayı burası bize ne yaptı? iki yüz kırk. O zaman şu bölgeye ne kaldı gençler bize? yüz yirmi derece. Bak şu çevre açım o yüz yirmiyi gördü mü? Gördüğünün yarısı ne oldu bize? altmış. Sonra bu sefer soldaki için bakıyorum. Burası yüz yirmi derece. Merkez açı. O zaman burası bana kaç derece? yüz yirmi. E çevrenin üç yüz altmış olması için burası ne oldu bana? iki yüz kırk. Hemen gelip bakıyorum ki bu çevrede o zaman ne olması lazım? Çevre açı yarısı. Burası etti yüz yirmi. O zaman buraya ne kaldı bana? altmış derece. E arkadaş altmış altmış yüz yirmi. yüz seksen olması için burası da altmış oldu. O zaman ben şöyle bir tane üçgen yakaladım. Bak orayı ne yakaladım çaktırmadan gençler? Zaman tükeniyor. Eşkenar üçgen yakaladım. Burayı biliyorum on dört. Burayı biliyorum altı. Eşkenar üçgen yakaladım. Şimdi otuz altmışı kullanacağım ya, buralara ne dedim arkadaş? Ben iki x dedim. Buranın ne olduğunu biliyorum ben, altmış derece. Geldim dikimi indirdim. doksanın karşısı iki x. O zaman burada otuz derece var. Karşısı ne yapar? X. Buraya ne kaldı? X. otuzun karşısı x ise altmışın karşısı nedir? X kök üç. O zaman hemen şurada bak oluşturdum bir tane dik üçgen. Buraya ne yapacağım hemen? Pisagor yapacağım. Şimdi şurası on dört. Geldim arkadaş, burası bana x artı altı oldu. Burası bana x kök üç oldu. Zaman tükeniyor. Siz gerekli işlemleri yaparsanız Pisagor'u üşenmeden x'i beş bulacaksınız. Burası beş kök üç, alırsın karesini yetmiş beş. Burası on bir, alırsın karesini yüz yirmi bir. Ne yapar arkadaş? yüz doksan altı sağlar. O zaman benim alanını aradığım eşkenar üçgenin bir uzunluğu ne oldu bana? on. Ben pratik olsun diye ne biliyorum? Eşkenar üçgenin alanı nedir? A kare kök üç bölü dört. O zaman yüz kök üç bölü dörtten ne gelir cevabım? yirmi beş kök üç. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.